Radyo Radyo Ses.
Söz verdiğimiz üzere reklamların hemen ardından sizlerle birlikteyiz. Bir güzel program düşünüyoruz. Bugün bir de sürpriz konuğumuz var. Hemen sürpriz konuğumuzu sizlere tanıtayım. Konuğumuzun ismi Murat Yatağanbaba. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sayısız irili ufaklı kaya parçaları vardır bu topraklarda. Ve sen benim oğlum, ve sen kayaların oğlu. Bu taşı toprağı bir arada tutacaksın. Kolay değil kayaların oğlu olmak. Kuzeyden esen soğuk rüzgara, güneyden esen kavurucu sıcağa karşı koruyacaksın onları. Tekrar hoş bulduk.
Evet, Murat Yatağanbaba'yı da e, tekrar biz hoş geldiniz diyoruz.
Türkiye ve dünyanın dört bir tarafındaki gönüldaşlarım merhaba. Ben Murat Yatağanbaba, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün internet dünyasında yepyeni bir hizmete başlamanın mutluluğunu yaşıyorum. Bu programla beraber nasip olursa her gün sizlerle sohbet edeceğim. Bu ilk programımızın konusunu seçerken programımızın adından bahsetmek istedik. Programımızın adı Beyyine Arayışları olacak. Beyyine Arayışları, E-gazetemiz Dönence'yi takip edenler bilir, benim üstünde çalışmakta olduğum kitaplarımdan bir tanesinin adı. Ben bu Beyyine Arayışları dosyasını iki binli yılların başında açmıştım. Yani bugün aşağı yukarı on yaşına girdi o dosya. Hala çalışmamız devam ediyor. Niçin Beyyine Arayışları? Bunu açıklamak için ilk önce Beyyine ne demek onu anlatmak lazım. Beyyine kavramı maalesef Müslümanların gündemine hiç sokulmayan bir kavram. Müslüman Türkler bu beyyine kavramını öğrenmezse karşılaştıkları zorlukları aşması pek mümkün değil. Onun için ilk önce beyyine ne demek onu anlatayım. Beyyine, Kur'an-ı Kerim'de on üç yerde on dört defa geçen bir ayet. Beyyine türevleriyle beraber aşağı yukarı yüze yakın yerde geçen bir ayet.
Beyyine aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de bir surenin de adı. Aynı zamanda Beyyine Kur'an-ı Kerim'in bir diğer adı. Mesela Furkan da Kur'an'ın bir diğer adı, Zikir de Kur'an'ın bir diğer adı. İşte Beyyine de Kur'an-ı Kerim'in isimlerinden birisi. Bu tekil olarak geçen on dört ayetten bazılarını bugün gündemimize alacağız. Daha doğrusu sadece bir tanesini alacağız. Bu söz konusu ayet Enfal suresinin kırk ikinci ayeti. Orada beyyine şu şekilde geçiyor. Yaşamınız da beyyine üzerine olsun, ölümünüz de beyyine üzerine olsun. Yaşamın ve ölümün beyyine üzerine olması ne demek? Burası çok önemli. Bunu anlatmak için beyyinenin Türkçe karşılığını verelim. Beyyine, açık kanıt demek, delil ispat demek. Türkçe karşılığı bu. Başka bir ifadeyle şu demek. Aklını işleten kişilerin tartışarak elde ettikleri kanıt. Dikkatli takip ettiyseniz aklı olan kişilerin demedim. Çünkü Kur'an-ı Kerim aklı muhatap almıyor. Kur'an için aklın bir önemi yok. Çünkü akıl kafatasının içinde, saksı, saksının içinde böyle süs çiçeği gibi durduktan sonra hiçbir kıymeti yok. Aklını işleten kişilerin. Kur'an-ı Kerim kafayı çalıştıranları muhatap alıyor. Aklını işleten kişilerin tartışarak elde ettikleri kanıt. Bunun bir başka ifadesi şudur. Kur'an-ı Kerim fonksiyonel akıl istiyor. Fonksiyonel akıl. Bu Enfal kırk ikide yaşamınız da beyyine üzerine olsun, ölümünüz de beyyine üzerine olsun ayeti eğer yerine getirilmezse sonuçta ne oluyor? O konu İsra suresi yetmiş ikide anlatılmış. Orada deniyor ki bu dünyada kör olan ahirette de kördür. Ve fil ahireti ama. Kur'an'daki geçen ifade bu, orijinali. Yani değerli izleyenlerim, bedavacılık yok. Bu dünyada cahil yaşadıysan öbür dünyada da cahilsin. Bir şeylerin çilesini çekeceksin, öbür dünyada onun karşılığını göreceksin.
Müslümanları bu konuda bilgilendiren Kur'an aynı zamanda onlara da böyle dua ettiriyor. Ne diyor? Bakara suresinin iki yüz birinci ayetinde Ya Rabbi bize dünyada da güzellik ver, ahirette de güzellik ver. Dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. Bu ikinci et, son ettehiyyatta namazları sürekli okunuyor. Fit dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azaben nar diye ve de ateşin azabından bizi koru. E şimdi dünyada güzellik ver, ahirette de güzellik ver diye dua ettiriyor Müslümanlara ve de uyarıyor. Bu dünyada körsen öbür dünyada da körsün. Yani ahirette ve dünyada mutlu olmak için yapacakların bunlar. Yaşamın ve ölümün beyyine üzerine olacak. Beyyine konusunu Kur'an'da nasıl geçtiğini bu şekilde öğrendik, anlattık. Şimdi gelin bir de Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in hayatında bunun bir uygulamasını görelim. Siz bir reklam izleyin. Yatağanbaba televizyonunun ilk reklamını. Ben bu arada bir çayımı yudumlayayım. Reklamdan sonra Beyyine konusunun Hazreti Muhammed'in hayatından bir örnekle anlatacağım. E-Gazete Dönence her gün sizlerle. Yatağan Baba'nın hazırladığı din, siyaset, müzik ve kültür konularında yayın yapan Yatağanbaba ile E-Gazete Dönence internette her gün sizlerle. Tarihte biliyorsunuz çok önemli bir savaş yapıldı. O savaşın adı Bedir Savaşı'ydı. Bedir Savaşı öylesine önemli bir savaştı ki Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in bu savaşla ilgili Allah'a özel bir duası vardı. Aynen şöyleydi. Ya Rabbi, bu savaşı kaybedersek yeryüzünde sana kulluk yapacak bir tane adam kalmaz. Böylesine önemli bir kader savaşı. İşte Hazreti Muhammed o savaşın planı üstünde çalışıyor. O sırada yanına bir sahabe geliyor. Yani arkadaşı, yakın çevresinden birisi. Sahabe Hazreti Muhammed'in yaptığı savaş planını inceliyor ve diyor ki, Ya Resulallah, bu savaş planı Rabbinden gelen bir vahiy midir, yoksa senin kendi içtihadın mıdır? Peygamberimiz diyor ki, bu savaş planı Rabbimden gelen bir vahiy değildir, benim kendi içtihadımdır. Sahabe diyor ki, o zaman yanlış yapmışsın.
Peygamberimiz sen kim oluyorsun, ben koskoca peygamberim demiyor. Diyor ki peki nasıl olmalı? Sahabe işte yayalar şuraya, develer şuraya, okçular şuraya, savaş planı değiştiriyor. Böyle olmalı. Peygamberimiz inceliyor, evet diyor, böyle yaparsak daha doğru olacak, daha güzel olacak. İşte değerli izleyenlerim, ortaya çıkan bu yeni savaş planı beyyine oluyor. Neden? Ne demiştim? Beyyine, aklını işleten kişilerin tartışarak elde ettikleri kanıt. Ne oldu burada? Hazreti Muhammed ve sahabe savaş planı üzerine tartıştı ve ortaya yeni bir plan çıktı. İşte aklını işleten iki kişinin tartışarak elde ettiği kanıt oldu. Beyyine bu demek. Özetle değerli izleyenlerim, bizim Şeyh Efendi böyle buyurdu, Şeyh Efendi böyle buyurdu, Hoca Efendi Hazretleri okyanusun ötesinden, George Bush'un koynundan, kucağından böyle fetva verdi. Yok efendim. Bir Müslüman bu şekilde yaşayamaz. Bir Müslümanın hayatı kanıtlı olacak. Aklını işletecek, tartışacak ve en güzeline uyacak. Ortaya çıkan beyyineye göre yaşayacak. Lütfen çevrenizdeki insanları haberdar edin. Onlar da bunlardan nasiplenebilsinler. Bugün bu kitabın bir diğer adını öğrendik, Beyyine'yi. Beyyine'nin aynı zamanda Kur'an'da başlı başına bir surenin adı olduğunu öğrendik. Yüze yakın yerde geçtiğini öğrendik türevleriyle birlikte. Ben size bunları anlatacağım. İnşallah çok faydasını göreceksiniz. Bütün millet olarak beraber göreceğiz ve bu Beyyine Arayışları programıyla hayatımızı beyyine üzerine kuracağız. Kanıt arayacağız ve tartıştıktan sonra en güzeline uyacağız. Dinde, müzikte, siyasette, kültürde Türkiye'mizi iki bin yirmi üçe hep birlikte taşıyalım. Beyyine Arayışları programımız hayırlı olsun. Yarın yeniden buluşmak umuduyla.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.